Selamünaleyküm can dostlar. Bugün 16 Ocak 2024 senenin ilk av günü. Yeni kamışımızın performansını gördüğümüz bugün de şunu ivedilikle söylemem gerekir ki Sega markası İstanbul Boğazı'na damgasını vuracağını çok iddialı bir şekilde söyleyebilirim. Sabahtan bu yana performans gösterdim. 3 aydır kurşun arkası çalışmayan, kondisyonu sıfır olan bir kardeşiniz olarak aralıksız yaklaşık 100 atış yaptım. 1 gram bile yorulmadım. Çinekop aldım. Şu anda istavritte performans gösteriyor. 100-270 gram atarlı bir kamış olarak 420 gram hafifliği, ergonomik tasarımı, 8 Fuji halkası gerçekten kamışı bana göre bir efsane adayı yapıyor. Bu fiyata bu performans bence Türkiye şartlarında ulaşmak imkansız. O zaman ne diyoruz canlar? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Meramız Kanlıca.